Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Kanalıma hoş geldiniz. Bugün de size kalançolarımdan bahsetmek istiyorum. Ee, kalançolarımıza biraz don vurdu. Onları göstereceğim size. Arkadaşlar, e, kalançolarımız maalesef dondu bazıları. Şöyle hatta üstünde şöyle tomurcukları vardı. Açmasını beklerken maalesef böyle bir şey oldu. Bu kalançomuz gayet iyi durumda. Şöyle tomurcukları gayet gördüğünüz gibi sağlıklı. Aynı yerde olmasına rağmen galiba biraz daha dayanıklı bir kalanço olduğu için böyle olmuş yani. Bu donmamış. O da hayret bir şey. Değişik. Bu da hemen boynunu bükmüş gördüğünüz gibi. Yaprakları biraz sulu sulu. Önce buz gibiydi. Sonra şeye döndü. Sulanmaya başladı. Ben bunları içeri aldım. Ee, içeri alınca daha çok saldı yani kalorifer olunca. Tekrar dışarı çıkarttım ama olacak gibi değil bakıyorum. Onun için ben de bunları temizleyip tekrar düzene katacağız inşallah. Bu da öyle. Şöyle tomurcukları üstünde zaten görüyorsunuz. Bunların e, don, bunların donmuş yapraklarını alacağım. E, taze olanlarını da bırakacağım. E, bu da öyle. Bu daha kötü durumda hatta. Şöyle bakınca bu yanık gibi oldu. Şöyle bayağı bildiğiniz yandı yani donduktan sonra. Bunları da güzel budamayı düşünüyorum. Baharda zaten yenilenecek bunlar. Öyle yani. Şimdi hep birlikte kötü olan yapraklarını alalım. Ondan sonra çiçeğimizi kurtaracağız inşallah. Bakalım ne yapabiliriz bu çiçeğimizi. Ben tamamen budamayı düşünüyorum şu kötü yapraklarını. Şöyle çünkü bayağı erimişler. Şu kötü olanları alacağım. Şöyle. Ama şu ana dalları şey sağlıklı görünüyor. O yüzden yapraklarını almayı düşünüyorum ben. Kötü yapraklarını. Şöyle bildiğiniz dökülüyor zaten. Elime geliyor sürekli hepsi. Şöyle kötü olanları. Açıkçası tomurcuklarını da böyle koparmaya kıyamıyorum. Üstünde tutma, tutsam mı tutmasam mı da karar veremedim. Şöyle belki bu ölü yaprakları alırsam bir nevi düzeleceğini düşünüyorum.
Hep tomurcuklar üstünde kaldı. Açmasını beklerken maalesef böyle üzücü bir durum yaşadık. Ben değil, birçok çiçek sever arkadaşım da yaşadı bunu. Görüyorum, ben de takip ediyorum bazı şeyleri YouTube sayfalarından. Birçok arkadaşımızın da böyle oldu yani. Daha insan gerçekten üzülüyor. Tam açmasını beklerken bu, bu aşamaya gelmesi üzüyor insanı. Şöyle kırıldı. Kırılacak, şurasını şey yapayım. Arkadaşlar bu da e, çok güzel çiçekleri olan fuşya rengindeki kalanşomuz. Bu da maalesef biraz yıpranmış. Bunların da ölü yapraklarının hepsini alacağım. Kurtarabildiğim kadar kurtarmaya çalışacağım. E, hatta bir iki tomurcuğunu da üstünde bırakacağım. Denemek istiyorum. Ama şu alttakileri alırsam sanki kurtarabilirmişim gibi geliyor bana. Çünkü bazı yerleri şöyle yeşil. Gayet güzel duruyor. Yapraklarının renkleri şey ama yine de yumuşama var tabi. İyi olan, kötü olan yapraklarını alıp iyilerine yolumuza devam <laughs> edeceğiz. Hadi hep birlikte yapraklarını toplamaya başlayalım. Gerçekten çiçekler mahvolmuş arkadaşlar. Hepsi. Aslında bir gün dışarıda kaldı. O gün zaten gündüzden normalde akşama don olunca ben bunu bir şey olmaz diye bıraktım ama sonra aldım içeri ama o donu yemişti. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şuraları sağlam görünüyor. Gayet de cin şey canlı duruyor. O yüzden oralarını ellemek istemiyorum. Şu ölü yapraklarını alırsam herhalde üstteki tomurcuklara belki de şey gidecek, can gidecek. Arkadaşlar bayağı soyduk çiçeği resmen.
Ay, ah, ah, ne yaptım arkadaşlar, gördünüz mü? Dipteki donmuş ama altından da çok güzel filizlenmiş. Ben bunu üstteki kötü diye kopardım. Ne güzel yavrulamış. Tekrar dikelim artık bunu. Özür dilerim çiçekçiğim senden. Kıyamam ben sana. Tekrar dikiyorum. Şu büyük yaprakları da. Şuna bakın nasıl erimiş resmen. Arkadaşlar bu da farklı bir cins kalanşomuz. Bunlar çok kötü olmuşlar. Bayağı yan, yanık gibi duruyorlar. Daha diğerleri bunlardan bir kat daha iyiydi. Bayağı kötüler yani. Bunların da yapraklarını tamamen temizlemek istiyorum ben. En azından yeni sürgünler versinler. Çünkü şeyleri sağlam, sapları falan sağlam. Sadece yapraklarında bir deforme olma var. O kadar. Bunları da toplayalım güzelce. Hatta toplamakla kalmayalım. Şuradan şöyle. Şu ölü yapraklarını, ölü dallarını da alacağım. Çünkü bunlar artık iyice şey olmuş. Dönüşü yok belli yani. Onun için hiç çiçeğimizi üzmeyelim. Direkt budayalım. Şöyle şuradan. Buraları güzel zaten. Belli zaten böyle. Şu da farklı bir şeyimiz. Bunu da aynı şekilde yapacağım. Hatta bunun burası sağlam. Şöyle yapıp bunları tekrar toprağa gömeceğim. Burası da böyle ama bayağı ölmüşler. Kurtarabilir miyim diye bakıyorum ama pek kurtarılacak yeri kalmamış arkadaşlar. Böyle. Bunun şu yapraklarını dikmek istiyorum, diplerine. O zaman İnşallah güzel olacak.
Arkadaşlar ben bunun bir tanesini direkt kökledim. Kökünü de bu şekilde kopardım. Tekrar yeniden dikmeye karar verdim. Çünkü bayağı kötü olmuş çiçek. Eğer o şekilde bırakırsam tamamen kaybedeceğim çiçeğimi. Kaybetmek istemediğim güzel bir tür çünkü bu. Turuncu renkte açıyor. Çok güzel oluyor. O yüzden bu çiçeğimizi kurtarma operasyonuna geçiyoruz. Şu yapraklarından da dikelim. Şöyle. Bunlardan da biliyorsunuz şey oluyor. Diplerden çık çıkıyorlar. Çok güzel. Böyle. Şimdi bu çiçeğimize geçelim. Oo, bu bayağı elimize geldi yani bayağı. Çok kötü şu alttaki. Bunu da budayalım dibinden şu kötü yapraklarını alalım. Arkadaşlar bugüne kadar hiç kalanşolarım don, donmamıştı. İlk defa donuyor bu sene. İnşallah bir daha böyle bir şey olmaz. Çünkü insanın gerçekten canı yanıyor yani. Güzel yetişmiş, tam tomurcuğa dönmüş çiçekleri böyle olunca öyle. İnşallah bir daha <laughs> donmazlar. Şöyle şunu da alayım diyorum. Ne yapacağız? Böyle olunca da budamaktan başka şansımız yok. Allah'tan önümüzde bahar var da çiçeklerimiz tekrar coşacaklar inşallah. Arkadaşlar şöyle bu bayağı kurtulmuş. Şunu da kurtarmaya çalıştık. Boyunları büyük ama bu yaprakları canlı duruyor. Yani güzel. Tomurcuklarını ellemedim. Bakalım bir de öyle deneyeceğim. Bazılarınınkini kopardım tomurcuklarını. Bazılarınınki de üstünde duruyor böyle. Ama buraları şey e, yumuşak değil yani, güzel. Böyle. Arkadaşlar inşallah size de yardımcı olmuştur bu küçük minik videomuz. Hepinizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim.